Gölgenin altında ne kadar değişik görünüyoruz değil mi ağaçtan?
Evet.
<laughs> Güneş.
<laughs>
Şu anda biz köydeyiz Demir'le, oğlumla birlikte.
Evet.
Burada bakkal yok, değil mi?
Evet.
Manav yok, market yok. Burada hiçbir şey yok. Burası bir dağ köyü çünkü.
Evet.
Ve Demir'in canı
Dondurma istiyordum ama dondurmayı gördük ama dondurmacı araba çok hızlı gittiği için
yakalayamadık. O yüzden biz de başka bir şey canı çeksin istedik. Ne canın çekti?
patates.
Patates kızartması.
Aslında patates çekmedi anne. Sarma çekti.
<laughs> Sarma da çekti ama şimdilik patatesle <laughs> idare edeceğiz. <laughs> Ama patatesi tabii marketten alamayacağımız için biz patates kazmaya geldik.
Hii. Evet.
Hadi bakalım bulabilecek miyiz patates?
Neyle kalacağız? Canım.
Bekle. Şimdi bakalım patates bulabilecek miyiz?
Bakalım.
Şurada bir patates ağacımız var. Çek annem onları. Heh, kökü çıktı. Diğerini çek.
Bunun da kökü çıktı. Aa, dur dur dur.
O da kök. Hadi bakalım.
Bunun da.
Orada da yok. Şimdi kazacağız.
Tamam. Kazarak mı çıkarmaya çalışacağız?
Evet, kazarak çıkarmaya çalışacağız.
Tamam. Heh.
Aa,
<laughs> Çıktı direkt.
birinciyi bulduk. Evet.
Aa bak.
Aa, bir tanesinde ne oldu bak.
Ne oldu? Aa!
Olsun, pişireceğim ben onu.
Bir şey olur mu?
Olmaz, pişiririz öyle.
Aa bak şurada da bir tane gördüm. <clears throat> Oo bak bu kocamanmış.
Evet. Şimdi ben kazayım biraz da.
Bak anne. Tamam.
Evet. Şimdi sen çıkanları topla çıkarsa.
Tamam.
Ah!
Ha. <laughs> Çıkarsa dedin hemen çıktı.
Değil mi? Bakalım başka var mı?
Ha bak gördüm bir tane.
Galiba bu kadar.
Hayır anne bak aşağı bak.
Aa!
Anne daha fazla bak bak ikinci de şurada. Evet gördüm ben.
Gerçek, gördün mü?
Bak anne bak kalk göreceksin.
Tamam.
Bak.
Aa,
Gördün. Ben sana demiştim. Gördün mü?
evet.
Bak kaz biraz daha sanırım var da. Yok bitmiş ya.
Bitmiş, evet.
Şimdi öbürlerine bakalım.
Şimdi bu ağaç bu kadar yapmış, evet.
Soğan buldum bir tane.
O soğan değil, o yabani bir şey. Onu alma.
Yabani bir şey tamam. Tamam.
Bakalım şimdi ikinci ağaçtan kaç tane çıkacak?
Tamam.
Şimdi ağaç dallarını yol annem önce.
Ha, nerede?
Önündeki işte bunları. Şunlara, bu ağacın dalları bak şunlar. Yol onları. Hı.
Ha bak çıktı bile.
Ya ne kadar şanslıyız.
<laughs>
Şuraya.
Şuraya kalksana belki çıkar.
Şu ağacı da yol.
Tamam.
O yeşil kalmış bak. Heh, yol onları.
Tamam.
Şimdi ben kazayım.
İyi oldu.
Çıkmayacak sanırım. Aa anne dur dur dur.
Yok mu dersin?
Hayır anne bak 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 bak.
Oğlum o ne kadar küçük, kameraya da göster. <laughs>
<laughs> Çıktı zaten. Aa bir tane daha var şurada.
Var mıdır?
Evet bak. Ah bak çıktı.
Bakalım başka var mı?
Aa bak gördüm.
Var mı?
Şurada bak iki tane.
Gerçek.
Evet iki tane.
Hadi bakalım. Onları yaralamadan çıkara.
Bak bir tanesi çıktı. İkincisi de şurada. Alırım ben onu. Aldım.
Hadi bakalım. Değil mi?
Sanırım bitti.
Bu ağaç da bu kadar yapmış galiba. Evet, bitti. Bak bakalım bu kadar patates sana yeter mi?
Yok ya biraz daha kazalım.
Aa, bir tane daha var bak şurada.
Ne? Ha evet şurada.
Karşıda.
Ben alırım onu. <laughs> Zaten küçücükmüş.
Evet küçük. Onlar haşlamalık. Büyüklerini kızartırız. Küçüklerini haşlarız.
Oh oturdum şöyle bir güzel oldu ha.
Değil mi? Evet, oturmak.
Oturabiliyormuşum, ben oturamazsın sanıyordum.
Ha.
Oturdum mu resmen? Ha bak. Bak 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 bak.
Ay, eline geldi diye korktum.
Oy. Bak anne bak bak bak.
O onun kökü annem. Şimdi demire patatesler az geldiği için bir tane daha kazacağız. Bunları bir gösterelim mi ne kadar oldu?
Hı. Anne babam büyük büyük alıyordu da şey bir iki tane daha kazalım bence.
Bunu kazalım, bence yeter bize bu kadar.
İyi tamam.
Sonra başka gün canımız çektiğinde yine kazarız.
Bak anne bak şuraya kazacağız. Ben şey yapayım. Dallarını şey yapayım.
Evet, aynen öğrendim bak. Önce dalları al.
Hı. Tamam.
Bir tane daha dal var.
Evet. Evet şurada. Değil mi?
Evet, evet.
Tamam.
Tamam. Şimdi
Kazma time.
kazma time. <laughs> Evet.
Ha tamam bak. Oo iki tane çıktı bile.
Gerçek.
Bak anne bak bu bir. Bu da iki.
Bu iş heyecanlamış değil mi?
Büyük. Bu büyük sanırım.
Bakalım. Kızartma için.
Oha bak.
Oo, büyükmüş o.
Oha. Ha bak bak bak. Bir tane daha çıktı.
Bu patates iyi çalışmış.
Evet. Maaşını alacak yani. Aa.
Ve küçük çıktı.
Bak şurada da var bir tane.
Dur. Şöyle kenarına vurayım da.
Ha oha.
Vay.
<laughs> Babam böyle alıyordu bana.
<laughs>
Wow.
Evet. Patates yetiştiricileri daha da büyük yetiştirebiliyorlar.
Aa bak bak bak. Bak gördüm.
Nerede? Gördün mü? Aa.
Gözlerim iyi görüyor.
<laughs> Evet, toprağın altındakini bile görebiliyorsun gerçekten.
Galiba bitti.
Hadi yok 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 yok. Şurada var.
Var mı?
Bak.
Aa evet.
Daha katsana belki vardır. Aa dur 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 dur. Dur. Bu ne?
O bir böcek yumurtası galiba. Ya da böcek. Evet, bitti annem.
Bunu bir yanıma alacağım.
Yanına mı aldın? <laughs> Tamam.
Evet anne, bunu araştırmalıyım.
Evet. Bu kadar tamam. Şimdi ne yapıyoruz?
Eve gidiyoruz.
Eve gidiyoruz ve bu patatesleri Demir'e kızartıyoruz.
Anne bunu cidden
Ne kadar bulmuşuz?
sayayım.
Oo, <laughs> çok.
Dur.
<laughs> Dök üst, dök üstü.
<laughs> Dur. Atarak sayayım bence.
Büyüklerini ayır şeye. Kabın içine büyüklerini ayır. Ben onları yıkayayım. Küçüklerini sabah haşlarız.
Tamam hadi.
Evet, al büyüklerini bu kabın içine koy.
Tamam. Tamam, büyükleri sayayım mı?
Say.
1
Evet.
2
Evet.
3 4 5 6
Evet.
7 8 9
Yeter mi sana?
10. Yeter.
Yeter mi? Tamam. Şimdi ben bunları yıkayayım.
Merhaba.
<laughs> Merhaba. Şimdi geldik patateslerimizi kızartma aşamasına.
Evet, bakın burada bile tuttum ben.
Ne yaptın?
Böyle tuttum.
Ha, patates var elinde.
Evet var, böyle tutuyorum.
Tamam. Şimdi şuradan bir tane patates alalım. Bunlar tam olarak taze oldukları için şöyle yapacağım. Görünüyoruz değil mi? Görünüyoruz.
Evet.
Kamerayla uğraştık biraz değil mi Demir?
<laughs> Evet.
<laughs>
Çok uğraştık ama en sonunda oldu.
En sonunda oldu bunlar. Bayağı taze patates. Değil mi?
Evet.
Bahçeden alıp geldik. Şimdi oğluma pişireceğiz.
Evet, kızartma yapacağız bana.
Evet.
Ben acıktım da.
Evet, Demir acıktı. Kızartma yemek istiyor. Aslında biliyor musun? Bunları kabuğuyla bile kızartabiliriz.
Kabuğuyla bile mi?
Aha, taze patates oldukları için. Hani oluyor ya dilim patatesler kabuklu.
Wow.
Taze patatesler.
Yok ya. Ben kabuklu mu yiyorum?
Hı?
Ben kabuklu mu yiyorum?
Sen henüz yemiyorsun kabuklu. Biraz büyüdüğünde yersin galiba.
Ben kabuklu yemem.
Tamam. Şimdi bunu şöyle yapalım bakalım.
Nasıl?
Güzel. <laughs> Ben söyleyebilir miyim?
Yok. Bıçak henüz. Onu alayım, o büyük ki onu yapalım. Şu kenarlarını alırsam.
Bak bu kocaman ya. Bayağı çıkar patates ha.
Değil mi?
Patates ilk başta kötü kokuyor.
Çiğ olduğu için.
Anne biliyor musun? Biz bir keresinde bir arkadaşımla Antalya'da bizim o parkta şey geziyorduk şeyle bisikletle. Yerde bir çiğ patates bulduk. Arkadaşım yemeye başladı çiğ çiğ.
Aa, patates değilse ne olacak?
Arkadaşım yiyebiliyormuş. Ne?
Evet, şimdi yağımızı koyuyoruz.
Neyse.
Çiğse.
Çiğ yiyor bize.
Ay, patates değilse yenir mi öyle bulduğun şey?
Yok anne patates de anne hayır. Patates bak aynı şeydi.
Hadi yakalım ocağı şimdi.
Tamam ben.
Bu şu.
Şu mu? Bu mu?
Çevir şu ikincisi.
Ha, bu.
Çevir.
Nereye? Nereye?
Ben bu tarafa. Hafif bastırarak çevir. Çevir. Öyle dur. Ha, dur şimdi. Evet, yandı. Şimdi o ısınırken biz devam edelim.
Tamam. <laughs> Ben ilk defa böyle bir kesme şeyi görüyorum. Anne biliyor musun? Şey bak bir kesme aleti var bak. Bak sadece şey bak meyveyi veya sebzeyi koyuyorsun direkt bak. Bir çevirdiğin eşya var. Çeviriyorsun böyle kendisi soyuyor.
Aa, TikTok'ta mı gördün?
Evet TikTok'ta var da anne sipariş edebiliyormuşuz. Ben bir tane TikTokçudan gördüm.
Tamam. Nerede? Trendyol'da mıymış?
Trendyol'da da var. Başka şeylerde de var.
Çok şey soymuyorum. Kabukları da çok lezzetlidir çünkü.
Yok ya ben kabuksuz yiyemiyorum.
Tamam. Bir bakarsın.
Ben kabuklu yiyemiyorum.
Çok kabuklu değil zaten canım. Sadece köşeleri. Ama onlar pişince çok güzel olacaklar. Taze patatesler kabuklu yenirler.
Tamam. Bir bakalım en azından. Wow. <laughs> Güzel kestim.
Güzel ki.
Öyle kesmek güzelmiş ya.
Sen de biraz büyük bıçak kullandığın zaman öğreneceksin anne.
Ben bıçak kullandım ki.
Yani kullanıyorsun da böyle yemek yapmak, hazırlamak, çok kullanmak anlamında.
Evet doğru diyorsun.
Yağımız ısınıyor.
Evet. Baloncuk yapmış baya. Anne.
Hı.
Deniz atları bak deniz atları tamamen bak hamile olduklarında tam 1899 tane şey yapabiliyorlarmış. Yavru yapabiliyorlarmış.
O ne öyle?
Yapabiliyorlarmış ama bazen de şey 2000'e çıkabiliyormuş.
Atlar bir kere şey yaptıklarında anne.
O elindeki büyük mü?
Evet. Bir kere şey yaptıklarında o kadar çıkıyormuş.
Allah Allah. İyi ki 1700 çocuğum yok.
Evet, yoksa nasıl bakacaksın? 1700 tane patates toplamalıydın.
Eyvah.
<laughs>
Tabii deniz atlarının böyle bir sorunu yok.
Evet. Onlar da normal bir şey bu ama bizde <laughs> değil.
Yani denizin altında yavrular neyle beslenirse beslensin. Onun patates toplamak gibi bir sıkıntısı yok.
Aa, ne oldu mu ya?
Galiba yağımız ısındı.
Evet.
Bakalım. Bak ısınmak üzere.
Ben bir esneyeceğim. Esneyeceğim ama kendimi tutmaya çalışacağım. Şöyle ses çıkarmadan.
<laughs> Niye? Senin esneme şekline herkes şaşırabilir diye mi?
Evet.
Neyse orayı keserim.
Oo, bak oldu anne.
Evet şimdi dur dur ben atayım, sıcak ya.
Atayım mı ben? Tamam. Hayır anne, bunlar sana nasıl sıcak olacak?
Al tut ucundan. Hayır o yağ sıcak. Yavaş bırakacaksın. Yavaşça bırakacaksın. Yavaş aşağıdan. Heh.
İnşallah fırlamaz bana. Son fırladığında canım yanmıştı.
Tabii yağ fırlarsa canın yanar.
Ne? Ben o zaman şey biraz geri gideyim ama kameraya da gözükeyim.
<laughs> Gözüküyor musun?
Evet, gözüküyor.
Evet, kameraya görünmek için çok uğraştım bu videoda.
Evet. <laughs>
Bunları kenara alalım. Pişenleri şuraya koyalım sana bakalım. Bir bak tadına pişince. Çatal alıp gel hadi kendine. Ne oldu? Çaydanlıkta kendini mi gördün?
Ay seni gördüm de.
Beni mi gördün? Çok mu komiyim?
Kafana bak, kafana. Kafana baksana.
Çaydanlık eğlenceleri. Hadi çatal alıp gel bak olmak üzere.
Tamam. İstedim bir de ya. Alayım mı?
Yok oradan değil canım. Ben buraya tabağa koyacağım. Oradan alınmaz sakın ha.
<laughs> O da bükmüşler.
Oğlum öyle o. Normali o. Şekli öyle onun. Bir bak bakalım bunlar ben anlayamadım pişti mi pişmedi mi. Bir soğusun da. Soğusun.
Dur ben alayım anne, şey yapayım.
Hadi bir şey oluyor mu? İnsan bir koklayınca ya da bir şey yiyince bir şey oluyor ya, nefes alamıyor. Kokusu güzel.
Hadi bakalım tadı nasıl?
Cips gibi kokuyor anne, leş kokuyor bu.
Patatesler, cipsler patatesten yapılıyor ya zaten işte.
O zaman biz niye cips alıyoruz anne?
Yani evde yapmak daha mantıklı.
Evet. Olmuş.
Olmuş mu? Tamam.
Olmuş.
Evet, patateslerimiz oldu. Şimdi onları alıyoruz tabağa. Soğusunlar da biraz bekle öyle ye ama, tamam mı?
Olmuş. Anne Lay's patatesten yapılıyormuş.
Evet.
Ama öbür markalar başka şeyden.
Bazıları mısırdan yapılıyor cipslerin, bazıları patatesten. Üzerinde yazıyordur zaten.
Bu patatesle yapılıyor ya anne. O zaman biz neden o kadar iyi zamandır Lay's alıyoruz? Yani evde yapmak daha iyi. Anne bu arada kayıt 13 dakikadır çalışıyor.
Tamam, güzel. Evet, şimdi hoşça kalın diyelim. Ben bu yeni patatesleri atayım. Onlar soğusun.
Oo, anne atacaksın sanırım.
Yok yok, merak etme.
Ben yine de bir kaçayım.
Kaç evet.
<laughs>
Şimdi bunların hepsini koyabilirim. Bunları kızartır bu zaten. Az koymuşum az önce. Hadi gel hoşça kalın diyelim videoya.
Hadi.
Patatesimizle birlikte. Evet. Patates maceramız. Şimdi bunları Demir yiyecek.
Evet.
<laughs> Evet, Demir bunları şimdi mideye indirecek.
Mideye indireceğim.
Taze patates maceramız burada sona erdi. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.